Kendini gösterdi.
Rampayı vur, rampayı vur, siktir et.
Amını sikeyim.
Ay.
Amını sikeyim İsmet. Amını sikeyim İsmet. 3 tane mis atıyorsun amına koyayım ya.
Kit yok belki, var mı? Kit var.
İsmet ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Can you flash me from lower?
B'ye gidenler sakat değil kanka, engelli amına koyayım, engelli.
Okay.
Amını damını sikeyim engelli.
Okay.
Amını siktimin engelli.
Like, can you
Bu kadar iyi oyun nasıl okuyabiliyorum? Ananı avradını sikeyim ya. Ben B zannediyorum ha. Ya ananın amına koyayım ya.
Behind the mono.
Bu çocuğu W B rush yapıyor amına koyayım. Anlamıyorum ki ya. Dalanı sikeyim.
Ya ananı mermini sikeyim ya. Amına koydum piçi seni. Ne amına koydum piçi seni. Oo. Gel gel gel. Amına koydum piç.
Ölüyorum. Oğlum adam yanarak kurtarıyor lan. Allah senin belanı versin.
Günümüzde çok alışmıştım. <laughs> Ama hani buraya...
Ya nasıl tek yiyebiliyor?
Ananı da midinin de amını damını sikeyim. Şu Deagle'ları ölmekten bıkmadım orospu çocuğu ya.